Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni spoiler geldi, yıl dönümü ile alakalı. Arkadaşlar, P K X'in doğum günü geliyor. Ve ben doğum gününe göre giyindim. Arkadaşlar, benim saçım yıl dönümü, geçen seneki yıl dönümünde geldiği için ben ve bu saçı çok beğenmiştim o zaman. O zamandan beri de takıyorum. Şimdi arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz başladı. İlk spoilerimize başlayalım. İlk Gossip, Gossip Girl'ı görüyoruz. Ben öylesine çektim. Çünkü sürpriz olsun ikincisi. Başlangıcımız daha bu. Şimdi ikincisi olarak altıncı yıl pastasının yarısını görebiliyoruz. Bu çok güzel çünkü pastayı görebiliyoruz. Arkadaşlar, kapak fotoğrafı böyle, siz de inceleyin diye ben böyle biraz uzun süre tutacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Hmm. Arkadaşlar ve böyle bir kız kıyafeti var. Öf, hep düşüyorum. Kız kıyafeti böyle arkadaşlar ve kız sakız patlatıyor. Bu demek oluyor ki şık kadın kıyafeti geri gelebilir. Bu iyi bir şey. Çünkü kız, kızlar istediği gibi sakız patlatıp da istediğini yapabilecek. İşte arkadaşlar, şimdi ad-, admin böyle bir üst giyiyor. Harika. Demek ki erkekler böyle giyecek. Ben de giyerim. Bir tane de erkek kıyafeti var. O da böyle. Sonra labubular geliyor. Ceren'den dolayı mı geldi acaba? Ceren Dirella'ya abone olanlar bana da abone olsun. Şimdi arkadaşlar, iki tane burada labubu görüyoruz ve bir tane de fare var. Bu güzel. Tamam arkadaşlar. Videom bu kadar arkadaşlar. Abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.